2003 yılında 10.454 adet bildirge veren iş yeri sayısı bugün itibarıyla 10 aylık itibarıyla 15.638'e yükselmiş durumda. Bu sayı sürekli belli bir oranda artıyor. Sigortalı sayısı 2003'te 81 bin iken bugün itibarıyla 12 ay dolmadan 124 bine ulaşmış durumda. Duyarlılığın arkasından bir markayı yerleştirme konusunda yaptığımız çalışmalar var. Birçoğunuz belki konuyla ilgili bilgi sahibisiniz. İllere de oğlum Akbaş'ı girdi. Bu yıl için Eylül ayında bir Ar-Ge yatırımlarıyla hemen hemen TÜBİTAK'a yapılan Ar-Ge başvuruları sonucu elde edilen destekler birbirine paralel olarak gider. Rakamlar farklı olsa bile biz burada TÜBİTAK verilerine göre illerin aldığı Ar-Ge yatırımlarından destek paylarını bir hesap ettiğimiz zaman İstanbul tek başına Türkiye toplamının %40'ını alıyor. Ondan sonra gelen iller Ankara, İzmir, Kocaeli, Bursa, Manisa, Adana, Konya ve Gaziantep geliyor. Gaziantep 1.20'lik bir pay var. Bizim perişan durumda olduğumuz, yükselmesini istediğimiz rakam bu şeyde. Konya'nın bizden önde olması, özellikle Konya'da makine imalat sanayinde daha gelişmiş bir Ar-Ge harcamalarıyla, Ar-Ge araştırmalarıyla destek taleplerinin fazlalığından kaynaklanıyor. Manisa'da özellikle Vestel grubunun çalışması, Bursa'da da otomotiv olduğunu bırakırsak çok geride kalmamamıza rağmen hiç de iyi durumda olmadığımızı hocalarla hep beraber konuştuğumuzda bunu söylemeye çalışıyoruz. Bunu yükseltmek sizin elinizde, bizden çok sizin elinizde. Onun dışında
Anlatacağım. Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi, Gaziantep Valiliği Başkanlığı'nda 350 kişili Büyükşehir Belediyesi, Sanayi Odası, Ticaret Odası ve bölgemizdeki iki tane derneğin kurulumuyla beraber 4562 sayılı OSB kanuna göre kuruldu. Bir nevi burada biz belediye gibi çalışarak altyapı hizmetlerini konuşmakta. Türkiye'nin en büyük organize sanayi bölgesi diyoruz. En büyükteki kastımız şu, alan olarak belki biraz Eskişehir'e falan göre düşüyüz ama enerji tüketimi olarak, çalışan işçi sayısı olarak diğer bölgelerden daha verimli çalışmaktayız. İlk birinci organize sanayi bölgemiz 1969 yılında kuruldu. Türkiye'de ilk kurulan OSB'lerden birisi. 1200 hektar, diğer toplam 3 bölgeye eşit.
Birinci bölgede parsel sayımız 138, faal firmamız 118. İkinci bölgede parsel sayısı 277, faal firmamız 260. Üçüncü bölgede 275 parsel sayımız var ve faal firmamız 195. Dördüncü bölge 140 parseldekilerin büyüklüğü sadece 500 bin metrekareden oluşuyor. Ve Türkiye'de 216 tane organize sanayi bölgesi var. Faal olarak çalışan bunlardan 76 tanedir. Yani bizim bir parsel büyüklüğümüz diğer ilçelerdekinin tümüne eşit değerinde. Demin Kürşat Bey de söyledi. Bizim 4 bölgede toplam enerji tüketimimiz aylık ortalama 160 milyon kilowatt enerji tüketiyoruz. 500 bin ton su tüketiyoruz ve aylık 2 yıldan bu yana sanayicilerimize doğalgazla tanıştırdık. 10 milyon metreküpe yakın bir şeyimiz çalışmak, doğalgaz tüketimimiz var. Bölgemizde 2006 yılı verilerine göre 65 bine yakın işçimiz çalışmakta. 2007 yılında da bu rakamın 75-80 bini bulduğu inancındayız. Bu yıllık enerji tüketimimiz 2001 yılından beri sürekli artarak gidiyor. Ancak 2004 yılında bu teşvik nedeniyle bir duraksama dönemine girdik. 2004 ile 2006 yılları arasında tekrar durduk. Fakat 2007 yılında tekrar yükselişe geçtik ve son 2 yılda %20'ye yakın bir enerji tüketimimiz arttı. Sektörel dağılımına da baktığımızda yine demin Kürşat Bey'in verdiği yine birbirinden örtüşüyor. Tekstil %41, gıda %23, plastik %9, boya %9, temizlik hijyen %3 ve diğerleri %15 olarak devam etmekte. Tamamlanan projelerimizden bahsettiğimizde Türkiye örnek olacak yaklaşık 15 trilyon değerli bir indirici merkezi yaptık. Sanayicimizin elektrik arızalarından etkilenmemesi için bunu yaptık, TH'ya devrettik 250 megawatt gücünde. Türkiye'de sadece de 4 tane organize sanayi bölgesinde atık su arıtma tesisi var. Bunlardan bir tanesi de Gaziantep bölgemizde. Şu anda 30 bin metreküp nüfusa eşdeğer, 500 bin kişiye eşdeğer çalışmakta ve devam olarak da ikinci atık su arıtma tesisini yapmak için bu sene sonuna fizibilite çalışmalarını tamamladık ve önümüzdeki yıl içerisinde inşaat çalışmalarına başlayarak 60 bin metreküp daha yaparak 90 bin metreküp kapasiteye çıkacağız atık su arıtma tesisinde.
Doğalgazı yaklaşık 6 milyon euro harcayarak sanayicimiz 2 yıl önce şehre gelmezden önce kavuştu ve yaklaşık %30-35 gibi bir indirim bu yol ile sağlanmakta. Devlet Demiryolları'yla beraber anlaşma yaparak konteyner yaptık ve Mersin'e gelen gemiyle gelen mallar bölgemize taşınmakta. Bu yıl 250 bin tona yakın işlem gördü. Yani toplam gelen yükün %25'ini demiryoluyla taşıdık. Sosyal tesisler olarak bölgemizde etkilenmemesi için sanayicilerimizin yeraltı şebekesine almaya başladık. Yaklaşık 16 milyon euroluk bir harcama yaparak ikinci bölgeye yeraltı şebekesini alacağız. Türkiye'de ortalama enerji kayıp oranı %20 iken biz buradaki yaptığımız sistemle, SCADA sistemiyle bunu %0'a çektik. Yani bölgemizde hemen hemen kayıp oranı yok. Ve bunun yaptığımız indirimler neticesinde bölgemiz sanayicilerine %10 nispetinde TEDAŞ'a nispeten indirim sağlamaktayız. Bu da yıllık bazda 35 trilyona yakın bir rakam ediyor ki bu da ayrıca bir şey oldu. Ve enerjinin kesilmemesinin direkt arızadan etkilenmemesi için yeraltı şebekesine aldığımızda bir problemimiz kalmayacak. Bir diğer